CHP eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kendisine atfedilen partimizi kayyuma bırakmayız sözlerini doğruladı. CHP yönetimini kızdıracak açıklamalara imza atan Kılıçdaroğlu bu sıkıntılı süreci dışarıdan bir kayyuma bırakmadan parti içinde el ele aşarız ifadelerini kullandı.
Haydi arkadaşlar, başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz.
Dosta düşmana söylüyoruz ki teslim olmayız.
Kemal Kılıçdaroğlu bir kez daha göreve hazırım mesajı verdi. CHP'de kayyum tartışması yeniden başladı.
Kayyum eliyle bilmem neyle Atatürk'ün kurduğu partiye gelip oturacaksın. Bu parti seni o koltukta oturmayı bırak, tükürükle boğar, tükürükle boğar.
Şaibeli kurultay davasında gözler 24 Ekim'deki duruşmaya çevrildi. Partinin eski genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu kendisine atfedilen partimizi kayyuma bırakmayız cümlesini doğruladı. CHP yönetimini kızdıracak açıklamalara imza attı. Kamuoyunda konuşulan şekliyle bir sonuçla karşı karşıya kalırsak, önceki dönem genel başkanlarımız, partimizin yetkili organları, milletvekilleri, il ve ilçe başkanlarımızla bir araya gelerek ortak akla başvurur ve bu sıkıntılı süreci dışarıdan bir kayyuma bırakmadan parti içinde el ele aşız dedi. Öte yandan CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in başta Ankara İl Başkanı Ümit Erkol olmak üzere Kılıçdaroğlu'na yakın il başkanlarını tasfiye edeceği iddia edildi.
Benim canıma tak etti.
Parti ikiye bölündü.
CHP Genel Başkanı Özel katıldığı bir televizyon programında yedek aday tartışmalarına değindi.
Ekrem Başkan'ın bir yedeği yok. Ben Mansur Bey'i bir yedek aday pozisyonuna sokamam. Mansur Bey adaylaşacaksa da üyelerimizle ve milletimizle birlikte kararlaştırırız ve onlara sorarız. Birden çok aday varsa onu da sorabiliriz. Ama Mansur Bey kuvvetli bir seçenektir ama kendisi işine odaklı, diyor ki ben Ankara'ya bakıyorum.
Özel, Mansur Yavaş'ın adaylığı için kesin konuşmadı.
Günü geldiğinde her şey böyleyse, kendi de isterse ben ona adayımız sensin demek yerine yine bunu en toplumsal bir şekilde yaparız.